sekize bakalım. A ve B kümeleri için A'nın elemanlarının yüzde altmışı B'nin elemanı değildir. A'nın elemanlarına on x, B'nin elemanlarına on y dedim. A'nın elemanlarının yüzde altmışı B'nin elemanı değilse A fark B altı x olur. Ee, B'nin elemanlarının yüzde ellisi A'nın elemanı değilse B fark A da beş y olur. Şimdi dikkat edersek e, A'nın elemanları on x olduğu için buraya dört x kalır. B'nin elemanları on y ise dört x artı beş y de on y'dir. Dolayısıyla beş y dört x'e eşittir. Üstelik A birleşim B'nin eleman sayısı elli altıymış. Yani on x artı beş y elli altı olur. Ee, şimdi beş y yerine dört x yazalım. on dört x elli altı olur. X buradan dört olur. Bize neyi soruyor bir bakalım. B kesişim A'nın tümleyeni demek. B fark A'nın eleman sayısı demektir. Bunu soruyor. B fark A'nın eleman sayısı da beş y idi. Şurada x yerine dört yazarsak beş y'nin on altı olduğu ne yapılır? Gözükmüş olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.